Merhaba arkadaşlar. İlk online, online T Y T dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz T Y T'de üçüncü fasikülümüzün birinci kök bilgisi olan iç enerji, sıcaklık ve ısı. İç enerji, sıcaklık, ısı nedir? Bunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar fizikte iç enerji, sıcaklık ve ısıyı inceleyen fiziğin alt dalına termodinamik denir. Termodinamik fiziğin alt dalları arasında ısı ve sıcaklık kavramlarını, bu kavramlarla ilgili maddelerin etkileşimlerini, maddelerin taneciklerinin sahip oldukları enerjiyi inceler. Bu kavramları daha yakından tanıyacak ve maddelerin ısı ve sıcaklıkla ilgili etkileşimlerini analiz edeceğiz. Öncelikle iç enerji nedir? Onu bilmemiz gerekiyor. İç enerji arkadaşlar, çevremizde bulunan maddelerin molekülleri hareketli olmalarından dolayı kinetik enerjiye, aralarındaki bağ nedeniyle de potansiyel enerjiye sahiptir. Bu moleküllerin sahip olduğu bu tüm bu enerjinin toplamına biz maddenin iç enerjisi diyoruz. Yani arkadaşlar şurada kısaca anlatacak olursak, ee, madde nelerden oluşuyordu? Maddenin en küçük yapı taşı atomdu ya da madde saf element halinde değilse e, moleküllerden oluşuyordu. Şöyle bir maddeyi incelediğimizde diyelim ki mikroskop altında bir maddenin taneciklerini büyüttük ve şu şekilde atomlarını noktasal şekilde gördük diyelim. Burada arkadaşlar <clears throat> bu atomlar ya da moleküller madde içerisinde sürekli titreşim hareketi yaparlar. Şu şekilde titreşim hareketi yaparlar sürekli. Bu titreşim hareketinin ve e, birbirleriyle olan, işte şurada diyelim ki birbirleriyle olan bağları var. Bu bağlarından dolayı da ne var? Potansiyel enerjileri var. İşte bu enerjinin toplamına biz ne diyoruz? İç enerji diyoruz arkadaşlar. İç enerji madde miktarı ve e, maddenin sıcaklığı ile doğru orantılıdır. Yani burada ne kadar fazla atom veya molekül varsa iç enerji o kadar fazla, ya da bu maddenin sıcaklığı ne kadar yüksek ise T'si o kadar e, iç enerjisi fazladır diyoruz. Madde ısı aldığında ya da kaybettiğinde bu iç enerji de- değeri artar ya da azalır. Isı aldığında iç enerji değeri artar. Isı kaybettiğinde ise, yani soğuduğunda ise iç enerji değeri azalır. Ee, örneğin ısınan suyun moleküllerinin enerjisi artar. Neden? Artık bu şekilde değil, daha fazla titreşim ve daha hızlı titreşim hareketi yapmaya başlar su molekülleri. Bundan dolayı e, moleküllerin enerjisi artar. E, sıcaklık nedir peki? Sıcaklıksa arkadaşlar maddenin taneciklerinin, yani bu taneciklerin hareketini e, Kinetik enerji olarak tanımlamıştık titreşim hareketini. Bir molekül başına düşen kinetik enerjinin göstergesi olan kavrama sıcaklık diyoruz. Yani ee, bir başka deyişle sıcaklık maddenin ortalama kinetik enerjisidir. Bunların her birinin bir kinetik enerjisi var mı? Yani sağa sola titreşim yapıyorlar. Her birinin bir kinetik enerjisi var. Burada bu maddenin ne kadar molekülü ya da atomu varsa bunların başına düşen ortalama kinetik enerjiye biz ne diyoruz? Sıcaklık diyoruz. Sıcaklık. Sıcaklık arkadaşlar bir enerji değildir. Enerjinin göstergesidir. Ee, ortalama <coughs> kinetik enerji ile ilgili bir kavramdır. Enerjinin yani iç enerjinin ve ısı enerjisinin bir göstergesidir. Sıcaklığı biz büyük T harfiyle gösteriyoruz. Küçük t harfiyle de gösterdiğimiz zamanlar oluyor. Sıcaklık arkadaşlar temel e, bir birimdir. Skaler bir büyüklüktür. Bunu unutmuyoruz. Sembolü T'dir. Sıcaklığı neyle ölçeriz biz? Termometre ile ölçeriz. Ee, S I birim sisteminde S I birim sisteminde sıcaklığın birimi Kelvin'dir arkadaşlar. Kelvin. Bunu da Kelvin derece ile gösteririz. Gelelim ısı enerjisine. Ee, bir ısı kaynağından, bu ne olabilir? İşte evlerimizde bulunan, mutfaklarda bulunan ocaklar veya elektrikli soba veya başka bir ısı kaynağı. Ee, bir kaynaktan bir maddeye aktarılan ya da sıcaklık farkı bulunan maddeler arasında transfer edilen enerji ısı denir. Ne demek bu? Diyelim ki iki tane madde var. Birisi sıcak. Sıcaklığı diyelim ki ee, kaç santigrat derece olsun? doksan santigrat derece olsun. Başka bir madde var. Bu maddede diyelim ki sıcaklığı yirmi beş santigrat derece olsun. Arkadaşlar bunlar birbirine temas ettiğinde, dokundurulduğunda bu iki madde arasında sıcak farkından dolayı bir alışveriş gerçekleşir. Enerji aktarılır. İşte bu transfer edilen enerjiye biz ısı diyoruz. Isı transfer edilen bir enerjidir. Bu nedenle bir maddenin ısısından söz edemeyiz. Isı skaler ve türetilmiş bir büyüklüktür. Bir enerji türüdür. İç enerjiden türetilmiştir arkadaşlar. Uluslararası birim sisteminde yani S I birim sisteminde ısı enerjisinin birimi Joule'dür. Ee, biz ama kalori olarak da ısı enerjisinin birimini kullanırız. Bunu şu şekilde yazalım. Kalori. Kaloriyi de Cal ile gösteriyoruz. Joule'ü J ile gösteriyoruz. Kalori de bir ısı enerjisi birimidir. Ee, ısı nasıl ölçülür? Kalorimetre kabı ile ölçülür. Kalorimetre kabı nasıl bir şeydir? Kalorimetre kabı arkadaşlar dış ortamdan sıca yalıtılmış bir kaptır. Kısaca şöyle çizersek şu şekilde bir kaptır. Burada boşluk var ortada.
Yani burada bir dış kap var. İçeride başka bir kap daha var. Ee, yani bir nevi termos arkadaşlar. Termos da bir kalorimetredir. Isıca yalıtılmış bir kaptır. Biz bunun ağzını kapattığımızda, tekrar ısıca yalıtılmış bir kapakla kapattığımızda bunun içerisine koyduğumuz bir madde dış ortamla, yani bu ortamla herhangi bir ısı alışı yapmaz. Ya da çok az miktarda ısı alışverişi yapar. Ee, şu birimlerle ilgili söyleyeceğimiz bir şey var. Bir kalori arkadaşlar yaklaşık olarak dört virgül on sekiz jüldür. Bunu da unutmayalım. Isı, sıcaklık ve iç enerji kavramları ile ilgili oldukça yaygın bir takım kavram yanılgıları vardır. Yani öğrencilerin bu yanılgıya çok sık düştükleri görülmüştür. Bunlar nelerdir? Bugün hava ısısı yirmi üç santigrat derecedir. Bu ne demek arkadaşlar? Isıdan bahsediyoruz, sıcaklık birimini söylüyoruz. Arkadaşlar bugün hava ısısı yirmi üç santigrat derece fiziksel olarak yanlış bir cümledir. Bu cümle bir yanılgının sonucudur. Bu yanılgılara düşmemek için kavramların ortak noktaların ve aralarındaki farkların iyi bilinmesi gerekir. Dolayısıyla bugün hava ısısı yirmi üç santigrat derecedir değil, bugün hava ısısı, ısısı değil, bugün hava sıcaklığı yirmi üç santigrat derecedir dememiz gerekiyor. Ee, iç enerji ve ısı enerjisi, e, iç enerji bir e, enerji türü iken sıcaklık bir enerji değildir. Ne demiştik burada? Bu moleküllerin enerji sahibi olduğunu bir göstergesidir. Yani bu moleküllerin enerjilerinin toplamının ortalamasıdır. Ee, iç enerji ve ısının birimleri Joule ve kalori, sıcaklık birimi ise Celsius, Fahrenheit ve Kelvin'dir. Yani sıcaklığın birimlerini arkadaşlar, neymiş sıcaklık birimleri? Celsius'u bu şekilde gösteriyoruz C ile. Fahrenheit'ı bu şekilde, Kelvin'i de bu şekilde gösteriyoruz. Ee, ısı kalorimetre kabı ile ölçülür. Sıcaklık ise ne ile ölçülüyordu arkadaşlar? Termometre ile ölçülüyordu. Fasikülümüzden örnek sorular çözecek olursak, örnek sorulardan birincisi şu arkadaşlar. Ee, bir. Sıralamış. <clears throat> Kalori, Celsius, Kelvin, Joule. Yukarıdaki birimlerden hangileri sıcaklık birimidir? Ne demiştik arkadaşlar? Celsius ve Kelvin sıcaklık birimi, fakat kalori ve Joule enerji birimiydi. Yani ısı enerjisi birimiydi. Dolayısıyla burada doğru cevabımız nedir? Ve üç, iki ve üç nerede arkadaşlar? Ceyhan'da, Cemile'min gezdiği dağlar meşeli'de. <clears throat> İkinci soruya bakarsak, ikinci sorumuz da şu arkadaşlar. Sıcaklık ile ilgili uluslararası birim sisteminde S I birimi Celsius'tur.
Yönlü bir büyüklüktür. Maddeye ısı verildiğinde sıcaklık artışı meydana gelebilir. üç madde sıralamış. üç maddeye de bakalım. Uluslararası birim sisteminde S I birimi Celsius'tur. Arkadaşlar neydi? Uluslararası birim sisteminde sıcaklık birimi Celsius değil Kelvin'dir. Yönlü bir büyüklüktür. Arkadaşlar yönü olan büyüklükler nasıl bir büyüklüktü? Vektörel bir, bir büyüklüktü. Sıcaklığın ise bir yönü yoktur. Skaler bir büyüklüktür demiştik. Dolayısıyla bu yanlış. Bu da yanlış. Üçüncü madde. Maddeye ısı verildiğinde sıcaklık artışı meydana gelir. Evet. Bir maddeye ısı enerjisi verdiğimizde o maddenin sıcaklığı artar. Dolayısıyla burada doğru olan sadece üçtür. Nerede, hangi şıktadır? Cemile'min gezdiği dağlar meşeli. Ceyhan. Üçüncü soru. Yukarıdaki cümlelerden hangileri kavram yanılgısı içermektedir diyor. Evet, birinci cümle. Bugün hava sıcaklığı otuz kalori olarak ifade edildi. Arkadaşlar sıcaklığın birimi neydi? Sıcaklığın birimi kalori değildi. Celsius ya da Kelvin şeklinde sıcaklığın birimini söylüyorduk. Kalori neyin birimiydi? Isı enerjisinin birimiydi. Dolayısıyla bu yanlış bir cümledir. Ee, bize kavram yanılgısını sorduğu için yanlışları soruyor. Evet, bu yanlıştır. Sıcaklığı artan maddenin ısısı artar. Sıcaklığı artan maddenin ısısı artar mı arkadaşlar? Evet, sıcaklığı artan maddenin ısısı artar. Bu doğrudur ama soruya göre bunu biz sorunun sonucunda bunu şey yapıyoruz. Isı alan bir maddenin iç enerjisi artar. Isı alan maddenin iç enerjisi artar mı arkadaşlar? İç alan, ıı, ısı alan bir maddenin iç enerjisi evet artar arkadaşlar. <clears throat> iki, ikiye bir daha bakacağım arkadaşlar. Sıcaklığı artan maddenin ısısı da artar. Sıcaklığı artan maddenin ısısı değil, burada hata yaptık. İç enerjisi artar arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlıştır. Üçüncü şıkkımız bu doğrudur. Dolayısıyla burada cevabımız ne olacak? bir iki yanlıştır. Bursa olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Rasim otuz santigrat derecelik, otuz santigrat sıcaklık yirmi santigrat sıcaklığın iki katıdır. Ceyhan bir kalori bir jülden daha büyüktür ve bir enerji değeridir. Yusuf ısı doğrudan ölçülemez, matematiksel işlemlerle hesaplanır demiş. Diyor ki yukarıdaki öğrencilerin hangilerinin verdiği bilgi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakalım. Rasim otuz santigrat derece sıcaklık yirmi santigrat derece sıcaklığın iki katıdır diyor. Bu doğru bir bilgi değildir arkadaşlar. otuz santigrat sıcaklık yirmi santigrat derecenin iki katı değildir. Dolayısıyla yanlış bir bilgidir. Bunu çiziyoruz. Ceyhan bir kalori bir jülden daha büyüktür ve bir enerji değeridir. Ne demiştik? bir kalori dört virgül on sekiz jül demiştik. bir kalori bir jülden daha büyüktür ve bir enerji değeridir. Sayısal olarak büyüktür. Ee, üçüncü madde Yusuf ısı doğrudan ölçülemez. <clears throat> Matematiksel işlemlerle hesaplanır. Evet, ısıyı doğrudan biz ölçülemeyiz, ölçemeyiz. Metre kabıyla ölçüldüğünü söyledik ama kalorimetre kabının bize verdiği değerlerle hesaplayarak değerini bulabiliriz. Dolayısıyla bu da doğrudur.
Ee, Ceyhan ve Yusuf doğru söylediği için cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Beşinci madde. K ve L kaplarında aynı cins X sıvısı, M ve N kaplarında da aynı cins Y sıvısı bulunmaktadır. Yani diyelim ki burada aynı cins X sıvısı su olsun. Burada da aynı cins X sıvısı alkol olsun. Buna göre kaplardaki sıvıların iç enerjileri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? İç enerjiler arasındaki. Bunun kütlesi M, bunun kütlesi M. İç enerji neyle alakalı arkadaşlar? Q K büyük, Q L demiş A şıkkında. Evet, bunun iç enerjisi kütleler eşit olduğu için sıcaklığı büyük, bunun sıcaklığı küçük olduğu için bunun iç enerjisi daha fazladır. İç enerji neyle alakalıydı? Sıcaklıkla ve madde miktarı ile alakalıydı. Madde miktarları eşit burada. Bunun sıcaklığı fazla. Q K büyük, Q L diyoruz. İkinciye bakalım. M'nin, e, M sıvısının, M kabındaki sıvının kütlesi iki M, N kabındaki sıvının kütlesi M. Burada nedir arkadaşlar? Bunun hem kütlesi e, büyük, sıcaklığı kırk, bunun kütlesi M, sıcaklığı kırk. Aynı sıcaklıkta bunlar ama burada daha fazla madde olduğu için dolayısıyla Q M büyüktür Q N diyoruz. Cevabımız ne olacak o zaman? Afyon'da olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir dersin sonuna geldik. İkinci derste görüşmek üzere demeden önce ee, soru bankalarımızdan sizlere ödevler vereceğiz. Bu ödevleri lütfen yapalım. Sizlere iyi çalışmalar ve iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.